Meclistekilerin %80'i iş adamı.
Evet.
Hepsi yanında işçi çalıştırıyor. Asgari ücretin zaten artmasını istemiyorlar.
Tabii. <chuckles> Doğru.
Ama asgari ücret artsın edebiyatı yapıyorlar sadece. Yani millet bunu anlamalı.
Evet. Valla bilmiyorum ki hani şey diyorum erken seçim erken seçim diyoruz. Erken seçim olmalı diye büyük bir tepki ve talep var aslında. Ama erken seçimle ilgili bu arada Devlet Bahçeli erken seçime kapıları tamamen kapattı arkadaşlar, biliyorsunuz herhalde. Erken seçim olsa ne olacak ki bu durumda? Yani dediğiniz gibi iktidarı muhalefeti bu şeyi yapamıyorlar şu anda yani. Hani bu gücü gösteremiyorlar vatandaş adına. Bilmiyorum valla. <clears throat> Diyorum ya siyaset.
Yani şu anda ben Ocak ayında ne olacağını söylüyorum. Ocak ayı geldiğinde emekliye, memura, emekliye, asgari ücrette çok az artış yapacaklar. Ve 2025'te umutlar 2026 beklentisi olacak.
Evet.
2025'in işte ikinci dönemi. Bakın sürekli erteleniyor. Sayın Mehmet Şimşek diyor ki 2025'in ikinci dönemi şimdiden demeye başladı. Öyleyse Ocak ayında düşük artış olacak. 2025'in ikinci dönemi. 2025'in ikinci dönemi yaklaşırken de 2026'da her şey iyi olacak diyecekler. Haydi hedefler 2026'ya. Sonra 2026 yaklaşırken 2026'nın ikinci döneminde tam istediğimiz gibi olacak diyecekler. Haydi insanlar, ama bekleyecek zamanı var mı insanların? Ya şu anda kredi kartı kredisini ödeyemeyen milyonlar var.
Yok. Var tabii yani 38 milyon icra dosyası varmış Özgür Bey vatandaşın.
Daha çok artar.
30 daha da.
Bunlar daha çok artar. Bakın mesela asgari ücrete 2018 Ocak ayında %14.2'lik bir artış yapılmıştı. 2019 Ocağa geldiğinde %26.05'lik bir artış yapıldı. 2020 Ocak ayında %15'lik artış yapıldı. 2021'de %21.56'lık bir artış yapıldı. Ama 2022'ye girdiği zaman artık halktan talep çok fazlaydı. Pardon. Halktan talep çok fazlaydı. %50.5 Ocak ayında, Temmuz'da da %30 yaptılar. 2023 Ocak'ta %56.66, Temmuz'da %34. Bakın 2024'te enflasyonun en yüksek olduğu dönemde %49, Temmuz'da artış yok dediler.
Evet.
Şimdi de %20'lerde, artık böyle 20'li rakamları duyacağız artışlarda. %20'li rakamları duyacağız. Fiyatlar o kadar öyle artmadı ki, fiyatlar çok hızlı arttı.
Tabii.
Normalde bu fiyat artışlarına bu ücretlerin, bu emekli aylıklarının yetişmesi şu anda imkansız. Şebnem Hanım, yapay zekaya da sorular sorabiliyorsunuz biliyorsunuz. Yapay zekaya da sorduğumuzda yapay zeka da diyor ki asgari ücret 24.058 lirayla 25.399 lira arasında olur diyor.
Hı hı. Allah Allah.
Yapay zeka da diyor ki %41,5 ile %45 arasında bir enflasyon hedefi var diyor. O hedef doğrultusunda artış yapılır diyor. 24 bin lira ile 25 bin lirayı buldururlar diye düşünüyor. Bakın yapay zekada.
Yani <laughs> olması gerekeni söylüyor herhalde. Yapay zeka nasıl böyle bir hesap?
Yani en az olması gerekeni yine yapay zeka söylüyor bakın.
<laughs> Yani olması gereken.
IMF söylemiyor. Hükümet yetkilileri hedef enflasyon diyor.
Evet.
İşverenler zaten enflasyon artmasın daha düşük artış yapın diyor. Altını çizerek söylüyorum, meclisteki siyasetçilerin %80'i patron. Onlar zaten hiç asgari ücrete artış yapmak istemiyorlar ama muhalefetse böyle yalandan işte artış yapılsa iyi olur, şöyle niye olmadı, böyle niye olmadı. Dışarı çıktığında da oh be iyi ki de olmadı falan diyordur.
Tabii tabii. Yapay zekayı nerede kullanmaya başlamışız bakın. Yapay zekanın da desteğiyle sahte faturayla vergi kaçakçılığı yapanların tespitinde ve cezalandırılmasında daha etkili yöntemleri devreye alıyoruz diyor Mehmet Şimşek. Bu işte IBAN'a gönderme falan olayları var ya. 4500 büyük mükellefe ilişkin incelemede ilk aşamada 3 milyar liralık sahte fatura kullanımı tespit edilmiş. İşte bunlarla şimdi yapay zeka ile mücadele etmeye başlamışlar. Kaçak hiçbir şekilde fatura olmasın. Aynı zamanda da neydi şey bu işte söyleyin, kayıt dışılıkla mücadele etmeye de çalışıyorlarmış. <laughs>
Erdal, sen bizi dinliyor musun? Kendi içindeki duyguları mı ortaya koyuyorsun?
Anlarım.
Diyoruz ki artık AK Parti'den bir umut kalmadı. Bitti. Yani milletin bir umudu yok. Yani Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti'den bir umut yok. 2025'te bir umudun olmadığını herkes görecek artışlarla beraber. Bitti artık diyoruz o. Yani bunun reklamı meklamı diye bir şey yok. AK Parti bitti diyoruz. Şu anda millet 2025'teki artışlar sonrasında da görecekler. Bir umut yok AK Parti'den. Yani ben şu anda Fransızca mı konuşuyorum? Beni anlayabiliyor musunuz şu an Şebnem Hanım?
Ben anlıyorum Özgür Bey. İlginç.
Yani mesela Erdal Bey ve Erdal Bey gibiler niye anlayamıyor beni? Ben mesela ona da böyle üzülüyorum. Mesela ben AK Parti'nin neyinin reklamını yapayım şu anda?
Yo, üzülmeyin.
Ben AK Parti'ye hayatıma oy vermedim. 1000 kere oy kullanma hakkım olsa bir tanesine AK Parti'ye oy vermem. Ben niye reklamını yapayım?
Evet, aynen. İlginç ya, insanlar bazen bazı şeyleri başka şekilde algılıyorlar. Ben de anlamıyorum. Diyorum ya bazen işte manşetlerimize, işte yayında konuştuklarımıza tepki gösteriyor. Böyle başlık mı olur, böyle bilmem ne mi olur? Arkadaşım diyorum, anlatıyorum. Birincisi gerçekten de her türlü sıkıntıyı, sorunu gündemde tutmaya çalışıyoruz. Aktivistlik var, biraz dikkat çekmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda da o attığımız başlıkları da içeride konuşup değerlendiriyoruz. Neyi anlamıyorsunuz yani? Neyin tepkisi? Çok küçük bir kesim ama Özgür Bey. Yani böyle %1 bile değil belki yani.
İşte, ya bir şey söylüyorsunuz ya CHP'ye niye bunu söyledin? Bir şey söylüyorsunuz ya AK Parti'ye niye bir şey söyledin? Bir şey söylüyorsunuz İYİ Parti'ye niye? Ya bırakın AK Parti'yi, CHP'yi, İYİ Parti. Kendi halinize kendinize bakın. Onların hepsi zaten mutlu, huzurlu.
Tabii canım, aynen öyle. Yani kalkıp da işte hep şunu anlatmaya çalışıyoruz. Burada hakikaten de takım tutar gibi siyasi parti tutmayın, işte liderlerle aşk yaşamayın platonik bir şekilde. Mevzu sizin mutfağınız, mevzu sizin çocuğunuzun geleceği olduğu zaman lütfen düşünün, inceleyin, araştırın, bakın, görün, anlamaya çalışın. Sadece bunu söylemeye çalışıyoruz. Bu parti propagandası mı şimdi yani? Saçmalamayın ya. Neyse Özgür Bey, çok takılmayın böyle şeylere bence. Çünkü
Yok, benim zaten takacak bir durumum <laughs> yok yani. Sadece yorumlarına hepsine dikkat etmemiz lazım.
yani.
Yani niye böyle söylediğini anlamaya çalışıyoruz tabii ki.
Ama aynen öyle. Şimdi biraz böyle sorular varsa soruları yanıtlayalım mı?
Birkaç tane alalım çünkü ben de yine bir görüşmeye de gireceğim. Yani bir 5 dakika sonra da artık yavaş yavaş toparlarız.
O zaman tamam, ama şu an daha soru anonsu yapmadığım için soru yok. Şöyle yapalım. Yayının başında söylediğimiz şu, hani dediniz ya, bu önemli bir konuydu. Emekli olamayan EYT'liler, planlamanızı yapın mutlaka demiştiniz. Bununla ilgili bilgiler de aktaralım. Yavaş yavaş toparlayalım o zaman.
Şimdi bakın, görüştüğümüz kişilerle birçok konuda fikir alışverişinde bulunuyoruz. Devlet memurluğunda 1.10.2008'den önce devlet memuru olup devlet memurluğundan ayrılmak isteyenler var. Mesela ben bugün bir öğretmenle görüştüm. Özgür Bey diyor, ben devlet memurluğundan ayrılmak istiyorum diyor. Benim ücretim düşük. Devletten ayrılacağım. Ben artık özelde çalışacağım. İyi de teklifler var. Bu kişinin 4 yıllık prim eksiği var. Şimdi 4 yıllık prim eksiği var. Acele ederse şayet kendisi artık 4 yıllık eksiğini tamamlarsa SSK'dan emekli olmak zorunda kalır. Bu kişiye dedim ki son 2520 gününden 1261 günden daha fazla memuriyette günün kalsın. Bu nedenle de memuriyetten ayrılsan bile hemen SSK'lı işe başlamazsan dışarıdan iştirakçı primi yatırabilirsin. 6 ay içinde müracaatta bulunursan. Ya da biraz daha devlette çalışıp ayrıldıktan sonra 3,5 yıldan az SSK'lı çalışıp günlerini tamamlasan da yine devletten emekli olursun. Şimdi şunu anlıyorum, ben bu son 2520 günü çok anlatıyorum. Emeklilikte hangi statüden emekli olacaksınız? SSK mı, Bağkur mu, banka sandığı mı, borsa sandığı mı, emekli sandığı mı, nereden emekli olacaksınız? Son ödenen 2520 günün hesabını çoğu kişi bilmiyor. Bunu da bilmedikleri için emeklilik aşamasında işte SSK'dan emekli olacağını zannediyor, müracaatta bulunuyor, emekli olamıyor, Bağkur'a geçtiğini öğreniyor gibi. Emeklilikte son ödenen dolu dolu günlerinize bakacaksınız. İşte 2024'te SSK, Bağkur, emekli sandığından ya da başkası var mı? 2023, 2022, 2021, 2020, 2019, 2018 böyle geriye doğru gelip son 2520 gün hesabını doğru düzgün yapıp Hangi statüden emekli olacaksınız? Ya da istemediğiniz bir statü varsa mesela Bağkur'sa siz oradan nasıl çıkıp nasıl SSK'ya geçersiniz? Bunları bilmeniz lazım. Buradan da kaç gün daha ödeyip de işte Bağkur'dan kurtulurum, kaç gün daha ödersem artık SSK'dan emekli olurum. Bunların hesabını çok iyi bir şekilde yapın. Öncelikle hatalardan bir tanesi olarak bunu görüyorum. Hangi statüden emekli olacağını bilmiyor. Son 2520 günü hesabını yapamıyor. Yanlış statüde boşu boşuna yıllarca prim ödeyenler var ve emekli olamayanlar var. Bunu bilmeden emeklilik planlaması yapamazsınız. Hangi statüdesiniz?
Hı.
Hangi statüden emekli olmak istiyorsunuz? Hangisi sizin için avantajlı? Bunun için hangi yolu izlemelisiniz? Öncelikle bilinmesi gereken bu.